Ah nice bir uyursun, uyanmaz mısın? Ah nice bir uyursun, uyanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında Allah, Allah. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Çağrışır dellallar inanmaz mısın? Çağrışır dellallar inanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında Allah, Allah. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Emir hac göçeli hayli zamandır. Emir hac göçeli hayli zamandır. Muhammed cümleye dindir, imandır. Allah, Allah. Muhammed cümleye dindir, imandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında Allah, Allah. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında.
Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin Allah Allah. Gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Enbiyaya uğramaz ise yolun, Enbiyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında Allah Allah. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında.